Sayın Başkan, Sayın Başkan, söz almak istiyorum. Lütfen söz alabilir miyim Sayın Başkan? Teşekkür ediyorum. Sayın CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel bize oradan çok ağır bir ithamda bulundu. Ağır, ağır ithamda bulundu. Bir sözüm ona Türkçe Olimpiyatlarında Fethullah Gülen'e gel bitsin bu hasret demişiz. Biz söylemişiz. Sayın Özel bize ithamda bulunuyor. Biz onu dedik ama sorun bakalım niye dedik Sayın Başkan? Yani evet onu dedik ama biz onu... Şimdi bakın Sayın Özel, sizin anlayacağınız dilde konuşayım. Şimdi bir güvercin düşünün. Bir güvercin düşünün, bir güvercin. Güvercin. Biz de güvercin yakalamak istiyoruz. Ne yapardık? Bakın köydeyken ben bir elek alırdım. Anamın eleği vardı. Eleğin altına bir çubuk kordum şöyle. Ucuna da bir ip bağlardım. Altına da yem döşerdim. Yem, kuş yemi. Gelsin de yeme niyetlensin diye. Anlatabiliyor muyum? Bu yaptığım ne? Tuzak. Kuş yemi görüp geldiğinde ipi çektim mi hop kafeste. Yani eleğin içinde. Sayın Başkan, yani biz orada gel bitsin bu hasret derken kuş misali eleğin altına girsin diye oradan böyle işmar ediyoruz. Gel bitsin bu, gel de bir kucağa hadi oturtalım. Orada sizi cukkalayalım, yani şeyin içerisine koyalım diye. Neyine inanmadınız ya? Evet, sesimiz de ağlamaklı olabilir. Sesimiz çok samimi. Çünkü biz onun eğitimini almışız. Yani onu nasıl tuzağa düşüreceğimizi hassas yerinden yakalayarak nasıl buraya getireceğimizi. Evet tamam gelmedi ama gelseydi ne olacaktı? Hasret bitecekti. Yani hasret bitecek derken biz onu alacaktık. Hapise tık. Sayın Başkan, gülmeyin arkadaşlar, gülmeyin ya. Komik mi?